Sana bir değer hükmü daha, anayasa maddesi gibi. Günahı alışkanlık haline getirenler, utanmadan sıkılmadan rutin bir biçimde böyle <laughs> bol bol günah işleyenler, öyle bir haldedirler ki yanlarına gelenleri de zehirlerler. Gaflete sevk ederler, günaha cesaretlendirirler. Adam sende bir defadan bir şey olmaz noktasına gelir iş. Halbuki her şey bir defadan olur. Mani-i işgali haktır. Hak Teâlâ'nın kalbini işgal etmesi, kalbine feyzini lütfetmesine engeldir. Ne? Bezm-i ehli masiyet. Günahkarlar meclisi buna engeldir, uzak dur diyor. Her libası gafleti kılma hicabı mağfiret. Gaflet elbisesini sakın giyme. Dikkat çektiği şey çok önemli. Yani gözde gaflet olmasın, gör ilet dediği gibi bütün davranışlarında da kötü arkadaştan sakın, gaflet ehli olandan sakın, dünya ehli olandan sakın. Aman ha, zehirler seni, bana bir şey olmaz deme. Yani insan insandan etkileniyor. İnsan kelimesinin iki kökeninden bahsedilir. Biri nisyan, yani unutmak, unutur yani insanoğlu. Biri de üns, alışır. Alışabilen bir insanoğlu nedir diye sorulursa yani alışan ve unutan bir varlık.